Baymobil'den yepyeni bir videoyla herkese merhaba. Bugün çok istediğiniz bir videoyla karşınızdayım. Sizler istediğiniz ben yapıyorum. En saçma, en alakasız videonun altına bile yorum yazdınız. O yüzden ben de çekiyorum. Samsung S24 Ultra S24 serisine One UI 6.1.1 sürümü güncellemesi geldi. Yaklaşık 3 GB'lık bir güncelleme. Bu güncelleme ile birlikte daha önce Flip 6 ve Z Fold 6'da verilen özellikler, özellikle yapay zeka özellikleri artık S24 serisine de geldi biliyorsunuz. Halihazırda S24 Ultra kullanıyorum ve bu telefonuma da bu güncellemeyi yaptım. Gerçekten çok güzel güncellemeler. Bu özelliklerimizin detaylarına geçelim. Yaklaşık 11-12 tane yeni özellik derledim sizlere. Evet, neyse uzatmıyorum, videoya geçiyoruz. Evet, işte gelen ilk özelliğimiz, hemen bir galeriye giriyoruz. Herhangi bir videomuzu açacağız. Burada açtığım bir video var. Daha önce de bu özellik vardı. Sadece ek minik bir şey geldi. Böyle videoya basılı tuttuğunuz zaman Super Slow Motion devreye giriyor. Bakın burada ağır çekim klibi kaydet diye bir buton çıktı. Bastığınız zaman ağır çekim klibi ekstradan kaydediyor. Yani şu üstteki çıkan işaret buton yeni bir özellik oluyor arkadaşlar. İkinci özelliğimiz kamera kısmında normal fotoğrafa geliyoruz. Şu üstteki hareketli fotoğrafın açık olması gerekiyor. Elimde bir şey var. Bunu hemen çekiyorum. Görüntüle diyor. Şöyle bunu basılı tuttuğumuz zaman GIF olarak kaydet diyorsunuz ve bu şekilde GIF olarak fotoğrafımız, görselimiz kaydoluyor. Gördüğünüz gibi arka planı, arka tarafı kesilmiş ve bir GIF olarak telefonumuza kaydoluyor bu. Bunu sticker olarak da ayrıca kaydedebiliyorsunuz hemen. Evet, buradan açtık. Şurada etiket olarak kaydet diyor. Etiket olarak bakın burada dış hat mış hat falan var ama şurada gördüğünüz gibi bir de hareketli bir şekilde kaydediyoruz. Üçüncü özelliğimiz aramalar bölümünde. Aramalar bölümünü açıyoruz. Şurada 3 noktaya basıp ayarlara geliyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmında burada arama, yanıtlama ve sonlandırma bölümü var. Biliyorsunuz ki daha önceki versiyonlarda, hatta bütün Samsung versiyonlarında biri aradığı zaman yan tarafa doğru kaydırıyoruz. Bu kaydırmayı istemiyorsanız dokunma yapabilirsiniz. Dokunma yaptığınızda sadece dokunarak, kaydırmadan da telefonunuza cevap verebileceksiniz. Ayrıca şu alttaki hoparlör kullanarak yanıtla bölümü de yeni geldi. Eğer olur da hoparlörden devamlı konuşan biriyseniz, yani bir iş yerinde masa başı bir şeydir, devamlı hoparlörden konuşuyorsanız bunu varsayılan olarak ayarlayabilirsiniz. Bundan sonra gelen aramalarda telefonu açtığınız zaman ilk olarak hoparlörden konuşma, görüşme yapacaksınız. Bu da değişik bir özellik. Yani kullanmak isteyenler için gelen bir özellik. Ben bunları yine eski şekilde kullanıyorum. Dördüncü özelliğimiz ses kaydedicisi bölümünden arkadaşlar. Ses kaydedici bölümünde tabi Türkçe desteği bulunmuyor bu arada, onu söyleyeyim. Daha önce oluşturduğum yabancı dilde bir kayıt var arkadaşlar. Bu kayda girdiğimizde yazıya çevir diyor. Gördüğünüz üzere basıyorum ve bu kaydı yabancı dilde İngilizceye çeviriyor. İstediğimiz diğer dillere de çeviriyor ama Türkçe desteğimiz bulunmuyor şu anda.
Gördüğünüz gibi kaydı oynattığım zaman neredeyse konuşma, onu da burada animasyonla gösteriyor. Bu da gayet güzel olmuş. Ayrıca bunu burada durdurabilirim. Şöyle biraz daha genişletebilirim. Ve buradan da bunun özetini isteyebilirim. Yine yabancı dilde bu konuşmanın bir özeti de karşıma çıkıyor. Bence 10 numara bir özellik. Çok güzel bir özellik ama keşke Türkçe olsaydı. Diğer özelliğimiz galeride arkadaşlar canlı efekt bölümü var. Şunu yukarı doğru kaydırdığımda tabi burada seçenekler geliyor. Gördüğünüz üzere canlı efekt bölümü var. Fotoğrafımızı, hareketsiz olan fotoğrafımızı hareketli bir videoya çeviriyor. Portre fotoğraflarda bu hareket çok daha güzel oluyor ki gördüğünüz üzere bu şekilde bir harekette gerçekleşti. Galerideyken hemen sizlere bir özellik daha göstereyim. Şu aşağıda gördüğünüz yapay zeka ikonu yeni geldi arkadaşlar. Buna bastığımız zaman fotoğrafımızı analiz ediyor. Portre stüdyosu özellikle tek kişinin böyle portreye benzer bir fotoğrafı varsa bu özellik çıkıyor, yoksa çıkmıyor arkadaşlar. Portre stüdyosuna basıyorum ki en güzel yapay zeka özelliği bence bu telefona gelen. Çizgi roman tadında, 3D çizgi film tadında, sulu boya ve eskiz şeklinde fotoğrafımı yeniden düzenleyecek. 3D çizgi film diyorum ve oluştur diyorum. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. Evet, bu şekilde bir görüntü ortaya çıktı. Benziyor mu benzemiyor mu sizler daha iyi karar verirsiniz arkadaşlar. Ne benziyor ne benzemiyor tam olarak bir şey söyleyemiyorum ama bu şekilde farklı bir tarzda. Evet, çizgi filmde de bu şekilde, bence bu daha güzel oldu ama saçları biraz abartmış ama olsun. Bu şekilde oluştu. Yine galerideyken bir özellik daha göstermek istiyorum. Kalemimi çıkarıp bir görsel çizeceğim. Aslında bu Samsung'lara gelen en güzel özellikler. Yapay zeka ikonuna bastım. Çizimden görüntü diyorum. Hemen buraya basıyorum. Görsele bir şeyler çiziyorum mesela. Şuraya bir bakalım ne çizdiğimi anlayacak mı? Böyle bir play YouTube ikonu çizelim. Bakalım anlayacak mı? Ne oluşturduğumu, ne çizdiğimi anladı mı acaba? Anlamış. Evet, oynat butonu çizmeye çalıştım. Ama hepsi aynı oldu. Ha, bu daha güzel oldu. Bir tane daha göstermek istiyorum. Evet, az önceki çizim kolaydı. Buraya bir tane daha çizeceğim. Çizimden görüntü diyorum ve buraya kediye benzer bir şey çiziyorum. Bakalım. Oluştur diyelim, bakalım ne çizecek. Evet, gördüğünüz üzere gayet de güzel, başarılı bir sonuç verdi arkadaşlar. Şuraya bir kedi hem de gölgesiyle birlikte yerleştirdi. Bakın gölgenin yönü de çok uygun oldu. Çünkü gölge sol tarafa düşüyor. Kedinin gölgesi de sol tarafa düşmüş. Gayet güzel olmuş. Mesela bu da çok güzel olmuş. Gölgesiyle birlikte çizilmiş. Bu da farklı olmuş. Evet, bu da böyle. Bu şekilde kedi çizdiğimi anlamış arkadaşlar. Yine çok güzel bir özellik daha göstermek istiyorum size. Dosyalarıma giriyoruz. Bakın bunları Apple'da falan göremezsiniz arkadaşlar. Buradan görüntülere girdim. Herhangi bir görüntüyü seçiyorum. Tabii bu başka bir dosya da olabilir. Ben görüntü seçtim. Siz PDF seçebilirsiniz. Bir müzik dosyası seçebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Şu görseli aldım. Bakın burada işaretledim. Basılı tutuyorum.
Ve buradan çıkıyorum. Herhangi bir yere geliyorum, bırakıyorum arkadaşlar. Bakın görsel buraya ikon şeklinde geldi. İstediğim zaman görsele dokunabilirim. Dokunduğumda bu görsel ortaya çıkacak. Çok güzel özellik, çok iyi düşünülmüş bir özellik, gerçekten bayıldım. Bunların hiçbirini Apple'da yapamazsınız. Bu arada sizler de en beğendiğiniz özelliği yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Ben özellikle bu özelliği ve yapay zeka görsel çizme özelliğini çok beğendim. Evet, Edge paneline yine bir şeyler eklendi. Onu göstereyim size. Şu iki ikon yeni geldi. Bu iki ikonu göstereyim size. Bakın şöyle bastım. Buradan çıktı. Bir şeyler çiziyorum. Bu çizimi tabii tahmin edecek ya da ortaya çıkaracak. Evet, küçüklüğümden beri çizdiğim bir resimdir burası aslında arkadaşlar. Burası bir böyle bir şey. 3 boyutlu bir çizsin, bakalım neler ortaya çıkaracak. Artistik hava katıyoruz diyor. Çok güzel oldu. Bence çok güzel çizdi. Evet. Burada bir dere olduğunu anladı. Üstünde köprü olduğunu anladı. Evi de çizdi. Dağ da çizdi ama güneşi çizemedi. Bu da gayet güzel. Farklı bir hava katmış. Üstüne bir çocuk çizmiş ama aslında orası bir şeydi. Bu çok saçmalamış. Bu olmadı. Evet, böyle. Tabii bir de ne olsun? Sulu boya olsun ya. Evet, tam olarak bu görsel aslında mükemmel oldu. Çok güzel çizdi. Bacadan çıkan duman, şuradaki köprü möprü. Her şey çok güzel oldu. Çok beğendim. Bunu da çok beğendim. Gerçekten bu ama şey, köprü merdivenden su çıkıyor. Değişik olmuş. Bu da çok güzel oldu. Bu da çok güzel oldu. Çok güzel. Evet. Çok beğendim. Yine Edge panelinden devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle bu sayfayı açayım ve buradan Edge panelini açalım. Akıllı seçimimiz var burada. Akıllı seçim, gördüğünüz gibi etrafımız renklendi. İstediğimiz herhangi bir yeri seçtiğimizde bizim için seçebiliyor. Ekran görüntüsü alabiliyor. Çizimden görüntü oluşturabiliyor. Burayı kopyalayabiliyor ya da bu seçtiğimiz görüntüyü paylaşabiliyoruz. Yahut şurada sabitleyebiliyoruz, nota ekleyebiliyoruz vesaire. Yahut burada yazıya tıklayabiliyoruz. Yazıya tıkladığımız anda direkt yazımızı nota ekliyor gördüğünüz gibi, kopyalayabiliyor. Şurada notlar uygulamasını açıp hemen ekleyebilirsiniz. İşlevsel bir şey oldu gördüğünüz gibi, hemen ekledi arkadaşlar. Ben bayıldım bu özelliklere. Yeni eklenen özellikler çok iyi olmuş arkadaşlar. Bir daha gösteriyorum. Tabii kendiniz de bir şeyler çizebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi çizdiniz. Bunu büyütüp küçültebilirsiniz. Bu şekilde ekran görüntülerini çok daha iyi bir şekilde alabilirsiniz. Başka cihazlarda Android veya Apple bu kadar efektif, bu kadar çok seçenekli bir ekran görüntüsü menüsü hiç olmamıştı.
Evet, yazar özelliğimize gelelim. Evet, notlara geldim. Bakın klavyemizde yapay zeka ikonu var. Buraya bastığımız zaman yazar karşımıza çıkıyor. Yazar, yazı stili ya da imla gramer. İmla gramere bastığımız zaman bu yazıdaki hataları, noktalama veya yazım hatalarını düzeltiyor ki burada ne varmış? Önümüzdeki kelimesini gelecek yıl yerine önümüzdeki yıl gibi bir ifade ekledi. Kendisi yapıyor bunu arkadaşlar. Bir daha şu yapay zekaya dokunalım. Yazı stilini seçtiğimiz zaman bu yazılan yazıyı orijinal, profesyonel, gördüğünüz gibi bunlar bu arada daha önce vardı. Arkadaş canlısı ve sosyal medya dediği zaman aşağı gördüğünüz gibi hashtag bile ekliyor. Yapay zekaya bastık. Şu yazar özelliği özellikle çok güzel arkadaşlar. Yazının konusu vatan sevgisinin insan üzerindeki etkisi. Bunlar da Türkçe çalışıyor. Çok ilginçtir. Buradan standart seçiyorsunuz, e-posta seçiyorsunuz, sosyal medya. Tabii daha uzun yazılar yazarsanız daha güzel şeyler ortaya koyabilir. Sosyal medya diyorum. Nazik, arkadaş canlısı, profesyonel. Nazik seçelim burada. Bu tarzları seçebiliyorsunuz ve oluştura basalım. Bakalım ne çıkacak. Evet, gördüğünüz gibi vatan sevgisi insan kalbinde taşıdığı en güçlü duygulardan biridir. Ne yaptı? Türk bayrağı koydu. Mükemmel, yapay zeka efsane çalışıyor. Bu sevgi bizi birbirimize bağlayan birlik ve beraberlik ruhuyla dolduran bir köprüdür. Vatanla bağlı bir birey olmak, sorumluluklarının bilincinde hareket etmek ve her zaman iyiliği için çabalamaktır. Bu arada bu yazdığı şeyleri buradan kopyalayabilir, ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi notlara ekledim ben. Bunu sadece notlarda yapmıyorsunuz. Klavyenin çıktığı her yerde yapabilirsiniz. Bir e-postada yapabilirsiniz. Bir WhatsApp yazışmasında ya da Instagram yazışmasında bunları yapabilirsiniz. Çok güzel. İşimizi çok kolaylaştırıyor bu özellik. Evet, bir özellik daha göstermek istiyorum. Bu videoyu ben video oynatıcıda aç diyeceğim. Video oynatıcıya yeni özellikler geldi. Bakın sağ taraf, sol taraftan şöyle aşağı yukarı yaptığımda parlaklığı artırıp azaltabilirim videonun. Buradan sesini artırıp azaltabiliyorum. Azaltabiliyorum. Evet, bastığım zaman ileri 5'er saniye alabiliyorum. Ayrıca şuradan da yine ileri geri yapabiliyorum. Gördüğünüz üzere ileri geri yapabiliyorum. Son olarak da notlar bölümüne gideceğiz. Notlar bölümünde bir özellik göstermek istiyorum size. Notlar bölümünde arkadaşlar şurada yapay zeka ikonu geldi. Yapay zeka ikonuyla otomatik biçimle özetleme, doğru imla, çeviri falan bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Bunun dışında buraya bir görsel çizmek istiyorum ben.
Bunu nasıl yapıyorduk? Şuradaki yapay zekaya basıyorduk ve çizimden görüntü diyorduk. Bu arada bunu seçti. Dönüştürmek istediğimiz çizimin etrafını çizin. Evet, etrafını çizdik. Ve oluştur diyoruz. Bakalım. Sulu boyadan oluşturmasın. 3D çizgi efekti, çizgi filmi olsun. Bakalım ne ortaya çıkacak. Nasıl? Çok iyi. Evet, gördüğünüz üzere bu şekilde. Evet, son olarak önceki videomda Samsung'la ilgili bir video çekmiştim arkadaşlar. Bu videoda yapay zeka özelliklerini getirdiniz ama öyle uzak, öyle saçma sapan bir yere koydunuz ki yapay zekayı aramak bile bir mesele demiştim ayarlar bölümünde. Adamlar yapay zekayı ayarlar bölümünde en üst sıraya eklemişler. Gördüğünüz gibi Galaxy AI simgesi, yazısı, ayarı buraya gelmiş arkadaşlar. Artık böyle saçma sapan yerlere girmenize gerek yok. Evet, video bu kadardı. Video umarım faydalı olmuştur. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı, ayrıca bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.